Hani bir şakam vardı. Asım abiyle Florya Parkı'nda. Florya Parkı'nda Asım abiyle karşılıklı bankta oturuyoruz. Muhakkak izlemişsinizdir. Arkadaşlar geliyor soruyorlar WC nerede, tuvaletimi nerede yapabilirim diye. Fakat gelen insanlar benim arkadaşlarım, ekipten 4 kişi. Asım abi onların benim arkadaşım olduğunu bilmediği için hepsine tek tek adresi tarif ediyor. O ağacın arkasını tarif ediyor. O ağacın altını değil, o ağacın arkasını. Ve arkadaşlar da bir girip sorduğunda başka yer mi kaldı diyor. Adres diyor belli diyor. Şu ağacın altına rica etsem diyor. Şu ağacın altını gönder yapsın. Git şuraya yapıver. Git şuraya yapıver ağacın arkasına.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
He, uyanık.
Ha? Ama öyle işemem olur be. Fil gibi olur.
Nasıl olacak ne gibi ya?
Ben öyle şey görmedim hiç. Öyle işemek.
Ha. Ben gördüm mü ya?
<laughs> Ya bu iyi. Ne? Bu da aynı. Bunlar neymiş hocam? Oh, oho.
Ya ben ne bileyim.
Ben tarif edeyim mi?
Tamam sen et.
Ben tarif ederim. Şu ağacın dibine. E kardeşim ben, affedersin, biz tuvaletçi başı mıyız yani?
Şöyle oturur musun bir dakika?
Yakınlarda var mı diye merak ettim abi.
Otur.
Oturayım abi.
Çok mu sıkıştın? İnsanlık hali, insanlık hali, insanlık hali.
Güzel.
Şöyle şu ağacın dibine rica etsem. Şöyle şu ağacın dibine rica etsem.
Aynı durum oldu. Adres belli. Çapahile Çay Bahçesi. Kaldığımız yerden aynen devam. Herkese selamlar, herkese sevgiler, herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bugün konumuz ses. Ses. Ses ne kadar Allah'ımızın böyle insanoğluna, kullarına lütfettiği özel hediyelerden bir tanesi. Hele içinde bir de müzik varsa, melodi varsa, o zaman olmuyor mu? Hep söylüyorum ya, insanlığın ortak dili, ister Güney Kutbu'nda, ister Kuzey Kutbu'nda, ister Ekvator'da sırayla gidelim. İsterse dünyanın herhangi bir ülkesinde şayet bir müziğin içerisinde duygu varsa, rahmanilik varsa, bütün kitleye hitap ediyorsa insanlığın ortak dili olmuyor mu? Mesela Pink Floyd. Pink Floyd olduğum için söylüyorum bunu. Hüznü, hüzün, hüznü dünyadaki müzik gruplarının içerisinde melodilerinde en mükemmel bulaştıran, yükleyen bir gruptur derim hep. Onun müzik aşağı yukarı 30-40 seneden beri Pink Floyd dinlerim. Arkadaşlar hala bugün mesela dinlesem, şimdiye kadar dinlediğim o bir melodi The Dark Side of the Moon diyelim. Onu tekrar dinliyorum mesela 200. defa dinliyorum değil mi? Muhakkak içinde yeni bir tını duyuyorsun ya. Pink Floyd'un özel bir özelliği bu. Güzelliği bu.
Ses denince benim aklıma önce sanatçılar gelir tabii, ses sanatçıları gelir. Bunlardan bir tanesi benim için çok önemli. Ümmü Gülsüm, bilirsiniz. Ümmü Gülsüm Mısırlı bir ses sanatçısıdır. Fakat Arap aleminin bütün anasıdır. Arap alemi anne olarak, ana olarak Ümmü Gülsüm'ü kabul etmiştir. Mesela bir misal, 1967 yılında Altı Gün Savaşları'nda İsrail Mısır'a saldırdığında o zaman Cemal Abdülnasır, Mısır'ın devlet başkanı, televizyona çıkıyor, diyor ki, ey Mısır halkı diyor, ey Kahire diyor, lütfen diyor evinize dönünüz diyor, İntikamımız muhakkak alınacaktır diyor. Fakat Cemal Abdülnasır'ı kimse dinlemiyor, herkes sokaklarda, herkes caddelerde. Birden nereden birini de herhalde danışmanlarından biri, danışman da danışmanmış ama aklına geliyor, diyor ki anayı çıkaralım televizyona diyor. Ana diyor rica etsin diyor Mısır halkından, Arap aleminden diyor evlere dönmesin diyor. Hakikaten de anayı Ümmü Gülsüm'ü çıkarıyorlar televizyona ve diyor ki ey Mısır halkı lütfen evlerinize dönünüz, sokakları, caddeleri boşaltınız, intikamımız muhakkak alınacaktır dediğinde o Mısır halkı ilahi bir sesin lütfettiği hitabetle bütün Mısır içinde ruhanilik vardır, rahbanilik vardır. Hepsi evine dönüyor ve olay bitiyor. Ses ve sahibi ana Ümmü Gülsüm. Ümmü Gülsüm'ün bir gün yolu konser vermek üzere Paris'e düşüyor. Yani bizim tıraş Paris'e giden dergahına gibi falan değil. Paris'te konser, kor diplomatik bir salon. Herkes smokinle giymiş, frak takmış, ona göre gelmiş, oturmuş ve konser seyretmeye. İdil Biret'in geçenlerde çok güzel bir lafı vardı ya, daldan dala atlıyorum ama kusura bakmayın. Ben diyor piyanist yetiştirebilirim diyor. Siz bana konser dinleyicisi yetiştirebilir misiniz diyor. Buyurun. Ümmü Gülsüm sahneye çıkıyor. Şarkısını söylemeye başlıyor. Ve şarkısının bir yerinde biliyorsunuz 8 oktav sesi vardı ve 2 oktavda alt sese kadar düşebiliyordu. 8 oktav sesi elinde mendili şarkı söylerken bir de aksesuar olarak elinde mendilini bulunduruyor. O ona eşlik ediyor. Oradan güç alıyor demek ki. Tad alıyor, feyz alıyor, keyif alıyor, bütünlük alıyor. Şarkının o 8 oktav sesine rağmen bir yerde geliyor ve şarkının daha üstüne çıkamıyor. Bir de Ümmü Gülsüm'ün özelliklerden biri 3 tane şarkı söylerdi televizyon programında veya konserlerinde. 3 şarkının ne zaman başlayacağı belliydi. Fakat ne zaman biteceği belli değildi. Bu dünyada hiçbir sanatçıda yok. Başı ve sonu vardır fakat onun istediği zaman şarkı biter. Ne zaman doyduysa o şarkıya salon.
8 oktav sesine rağmen bir üst perdeye çıkamıyor ve şarkıyla hiç alakası olmayan bir yerde ah diyor. Nasıl bir ah dediyse birden salondan biri ayağa kalkıyor. Seyirci, izleyicilerden, dinleyicilerden bir tanesi. O sessizlik içerisinde sahneye şöyle bağırıyor. Ana be diyor. O ahın içine bile bir senfoni koydun diyor. A, B, H. Senfoniyi yazabilmek için sayfalar gerekiyor değil mi? Öyle bir ah çekmiş ki ana o senfoninin içerisine bile bir ah koydum be ana diyor ya diyor. Bu ne güzel bir tanımlamadır ya arkadaşlar ya. Ne güzel bir betimlemedir arkadaşlar ya. Ben Ümmü Gülsüm'ün defçisiyle tanıştım ve arkadaş oldum. Bu da benim güzel tesadüflerden, tevafuklarından bir tanesidir hayatta. Muhammed El Arabi diye ismi. Ümmü Gülsüm'ün defçisiydi. Ümmü Gülsüm'e defçi olabilmek için defçi olmak gerekiyor tabii ki. Muhammed El Arabi'nin özelliği şuydu. İzmir'de fuara çalışmaya gitmiştik. Her sene fuara çalışmaya giderdik gazinolara. Fuar 1 Ağustos, 20 Ağustos'ta açılır fakat gazinolar 1 Eylül'de program başlardı. Mine Koşan'ın da orkestrasında Muhammed El Arabi'nin bulunma nedeni şu. Callut, Başbakan Callut Türkiye'yi ziyarete geldiğinde Öztürk Serengil'in çalıştığı bir gazinoya gidiyor. Öztürk Serengil'e hayran oluyor, çok seviyor ve ona diyor ki benim ülkeme gel, sana diyor bir gazino açayım orada diyor. Aynen öyle oluyor. Öztürk abi rahmetli gidiyor Libya'da, büyük bir hikayedir, ayrı bir hikayedir. Şu esnada sayfalar sığmaz. Orada gazino açıyor fakat işte bazı nedenlerden dolayı gazino işlemiyor. Buradan giderken de kadro yapıp Mine Koşan'la Vedat Yıldırım Bora'yı. Biliyorsunuz Vedat Yıldırım Bora Mine Koşan'ın eşidir. Onları da Libya'daki gazinonun müzik kadrosuna alıyor. Orada Vedat Yıldırım Bora Muhammed El Arabi ile tanışınca ona Türkiye'de çalışma teklifinde bulunuyor. Birlikte çalışma teklifinde bulunuyor. Muhammed El Arabi Türkiye'ye giriyor. O akşam fuardaki Manolya Gazinosu'nun sahnesinde loş ışıklar altında prova yapıyor. O Muhammed El Arabi ile ben işte o akşam orada tanıştım. Yanıma Muammer Şenyaylar var. Muammer Şenyaylar bana dedi ki, ya dedi sahneden dedi kemani, kulak, el. Sahnede dedi ben de defüzyon duyuyorum ama dedi darbukayı kim çalıyor ya dedi. Sahnede iki darbuka var ya dedi. Ya bir defçiyi görüyoruz loş ışık altında. Bir de oturmuş bir adam el böyle olduğuna göre muhakkak darbuka çalıyor. Onu da sisler arasında sanki görüyoruz. Fakat ikinci bir darbukacı yok. Muhammed El Arabi defi öyle bir çalardı ki hem darbuka çalıyormuş gibi hem def çalıyormuş gibi hissederdiniz. Bir enstrümanın içerisine dünyada çok azdır böyle iki tane enstrüman sığdırabilen bir adam. Ve ikisine de kumanda eden bir adam.
İnsan sesleri böyle de bir de şehirlerin sesi var arkadaşlar ya. Mesela Ankara'nın sesini düşünün. Şöyle oturun bir kenarda dinleyin. Muhakkak ki devlet arabalarının, genel müdürlerinin, işte valilerin filan geçtiği bir trafik olduğu için böyle pa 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 davri artık neyse o sesler çoğunluktadır mesela Ankara'da. İzmir'de, İzmir kurallara uygun o kadar mükemmel yaşıyor ki Türkiye'de 81 vilayet varsa bir İzmir'dir. İki de buradan başlamaz. İki de buradan başlar. Bu kadar da fark atmıştır. İzmir'de sessizliğin sesi var arkadaşlar ya. Orada mesela güneye geçsek Antalya'ya, Alanya'ya, Bodrum'a, Datça'ya, Çeşme'ye, Kuşadası'na oralarda bir ses dinlemeye kalksak muhakkak ki müzik sesleri, muhakkak ki eğlence sesleri, neşe sesleri böyle seslerle doludur orası. Çünkü yöre de onu gerektiriyor. Oradan hadi fazla uzatmayalım. Her şehrin kendine özel bir sesi vardır da İstanbul'a gelelim. İstanbul'da muhakkak dikkatinizi çekiyordur. Her türlü ses var arkadaşlar ya. Her türlü ya. Aklımıza ne geliyorsak be, bu 24 saatte bu ses hiç bitmiyor. Belki frekans biraz düşüyor ama bitmiyor. Bir de bunların içerisinde motosikletler var. Motosikletler olayı da ilk önce Alanya'da, Antalya'da düz bir yer olduğu için orada başlamıştı. Sonra ticari nedenlerden dolayı burada bir ordular. Fakat kendi hükümetleri olan bir ordu. Kendileri yönetiyorlar trafiği. Kendileri yönetiyorlar hayatın içeriğini. İstediği yerden çıkar, istediği yere girer. Hiç. İşte böyle bir hükümet onlarda. Seslerin içerisinde buna özel bir yere ayırmak mecburiyetindeyim. Çünkü son birkaç yıldır çok kafama bakıyor. Hatta kamu spotunda da bununla ilgili de bir kamu spotu yaptım. Kardeş, kardeş, biraz yavaş be kardeş. Ne olur şu kornadan vazgeçelim be kardeş.
Bugünlük bu kadar diyelim. Fazla uzatmayalım. Fazla uzatırsam bu sefer de sıkılmalar oluyor. Ya Florida'dan bir arkadaş yazmış, Çetin Çiftçioğlu demiş. Sohbetlerini çok beğeniyorum falan diye. Böyle az yazanlar olsa da beni çok mutlu ediyor ve konuşmaya zorluyorlar. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var ya. Konuşmayı seviyorum. İki kişi konuşursak daha bir farklı konuşurum, daha farklı bir hitabet çıkıyor. Fakat tek başıma konuşursam ya konsantren bozulursa, sağdan soldan bir ses gelirse ona göre tedbir almak mecburiyetindesin. Sesin seni etkilememesi lazım. Filan böyle kameraya konuşurken filan böyle aslında tam Çetin Çiftçioğlu değil. Biriyle sohbet edersem çok daha keyif alacaksınız. Benim de hoşuma gitmeye başladı. Mümin günlerde çok güzel oluyor abi dedi. Bu şekilde dedi, devam et dedi. Ben de devam ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgilerimi, büyüklere saygılarımı, tüm dostlarıma selamlarımı, yurt dışında gurbetçi arkadaşlarımıza selam ve sevgilerimi. Bu sefer bana Amerika'dan, Florida'dan yazan, Florida'dan ilk defa geldi. Hoşuma da gitti açıkçası. O arkadaşıma da ve tüm dostlarıma da selam ve sevgilerimi sunuyorum, gönderiyorum. Lütfen kabul buyurun. Allah'a ısmarladık değil mi? Hadi diyelim. Hadi Allah'a ısmarladık.